Başladı. Öf, öf, öf. Ben kazmamı attım lan yanlışlıkla.
Tahmin et kaç elmasımız var?
Kaç?
Sence?
5.
Arttır.
10.
Arttır.
20.
Allah. 14.
İyi. İbo ben şöyle iki yere şey yaptım. Orası haberin olsun. Gel onu halledek seninle beraber.
Ben bu mağaraya sonra gireceğim meşalem bitince. Girilir bu mağaraya. Kayboldum. Mağarada.
Sen kayıp mı oldun? Tepe at o zaman.
Yo. Şaka yaptım. Kaç demirim var? Ha, demir toplayayım mı?
İbo sen gelmeni beklerken ben takılıyorum. Öyle.
İçinde sağlık.
Geldin mi?
Ya. TP atıyorum.
Bir dakika.
Attım. Sen video çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Hadi. Kabul et. Hı. Al yemek.
Eyvallah.
Uy. Uy, uy, uy. Al.
Efendim.
Al.
Eyvallah.
Kendime chestplate yapayım mı?
Bilmiyorum.
Yok, kalsın.
Almıyor ki. He, envanterim dolu lan. İbo bir tane sandık yapap ya da ben yapam dur. Odun. Heh, bendeymiş.
Şimdi gidem obsidian kazmaya gideceğim birazdan. Bayağı geliştim ben.
Ben kaşif yapmaya gidiyorum. Kaşif. Alp sen evde kal ben bir... Alp sende deri var mı?
Deri yok.
Yap var mı?
Fırın, fırın, fırın. Heh, burada vardı. Kömür bende vardı.
TP atıyorum sana, kayboldum. Kabul et.
Bir dakika.
Alp al.
Eyvallah, teşekkürler.
Yemek önemli.
İbo benim yemekleri sen mi çalıyorsun?
Çalmıyorum. Bölüştürüyorum her yere.
Vurma. Tamam.
Oha. Yemek önemli. İçinde sağlık dost varsa.
Ondan sonra attım. Al artık. İbo sana geldi. Boş fırın var mı? Taş yer. Kömür yok mu bizde? <coughs> Niye sende hiç kalmadı mı?
Yok.
Kötü o zaman. Neyse belki sonra şey yaparız. Kömür kasmaya gideriz. Ben bir gezintiye gidiyorum.
Bark var. Dikkat et.
Hiç hayvan da çıkmıyor ki karşıma. Çıksa keseceğim. İbo düşünsene lan köy buluyormuşuz.
Bulsak yerleşmem ki ben.
Hayır yağmalarız.
O ayrı konu.
Aa yün buldum dur.
Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Evet. Bir dakika, öldürme.
Hayır oğlum, öyle boş blok halinde buldum.
Ha.
Öyle
Koyun makasla kırdım.
ya da koyunlara yapılanı yapacaktık. Arı buldum.
Ne buldun?
Arı kestim arıyı. İbo arıdan 16 İbo arı kesince 16 dolar verdi.
Bari. İyiymiş.
Bayağı bir karpuz buldum ben. İbo bu site karpuzum var benim.
Kömür yok mu oğlum hiç ya?
İbo bizim buralar çok kötü ya. Hiç hayvan yok ki.
Onun hiçbir yerde yok ayağım. Olmuş.
TP atıyorum.
At. Bir dakika, şimdi değil.
Attım.
At dedim yok. Attın mı? Ben nereden aşağı doğru kazmıştım lan?
Valla bilmiyorum, sen bayağı ileriden.
Ben bırak.
Ya. Abi o mağarayı kaybetmememiz lazımdı ya.
İbo su aktı. Git blok al, çabuk al.
Olabilir. Niye kapanmıyor?
30 tane yerden aktı o yüzden.
Alp git kömür bul bana şey yap. Meşale yap.
İbo bir şeye baksana, yün çoğaltmanın yolu var mıymış?
Nasıl çoğaltırsın oğlum olmaz.
Bilmiyorum ki.
Alp
Efendim.
kömür yap bana. Ay, meşale yap. Kömür bul meşale yap.
Meşale ben de. Kömür yok da bende 13 tane var.
Tamam meşale yap getir.
Meşale 13 tane var.
Tamam.
Neredesin?
Kazıyorum aşağı doğru. Fırlatırsın. Kendin atlama. Meşale yap.
Gördüm, şu suyun yanında değil.
Delik var. Dikkat et de düşmeyin.
Lapis buldum.
Tamam. Al işte mağarayı kaybettik ya.
İbo bayağı bir lapis buldum.
Yok. Buldum lan mağarayı.
Kaç tane lapis bulmuşum? İbo 35 lapisimiz var.
Ay. Kömür kaz. Tamam mı?
Şöyle kömür de kasarız.
Sevdalar boşuna, sevdalar boşuna. Bilhahlım, bilhahlım, bilhahlım.
İbo, senin kaç paran var bir baksana.
Nasıl bakılıyor?
Bak şu hani yan tarafta Mineberry yazıyor ya.
Ne yazıyor?
Şu hani yan tarafta böyle şeyler falan yazıyor ya.
Ha. Ha, bir yazıyor.
Bak orada money'e bakacağım.
17.5.
Benimki 30.7.
Şüş.
Abi bir tane ara öldürdüm, 16.9 verdi.
Oha. Lan. Alp, ben sana TP atıyorum. Hemen kabul et yoksa ölebilirim. Kabul et, kabul et, kabul et. Creeper, Creeper kabul et. Kabul et. Öldüm.
Lan ölme lan.
Şaka yapmıştım. Alp beni koru, ben tuvalete gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Tamam. <laughs> İbo'ya vurdum arkadaşlar. İki canı var. Arkadaşlar bu arada 15 abonede shorts videoları da atacağız. Haberiniz olsun. O yüzden sizden destek bekliyoruz. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın.